Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda Adana'nın ilçelerini nüfuslarına göre sıralı bir şekilde göreceğiz. on beş Saimbeyli on dört bin yedi yüz altmış dört, on dört Aladağ on altı bin yüz yirmi bir, on üç Feke on altı bin dokuz yüz on dokuz, on iki Tufanbeyli on yedi bin yüz iki, on bir Yumurtalık on sekiz bin yirmi altı, on Pozantı on dokuz bin dokuz yüz yetmiş dört, dokuz Karaisalı yirmi bir bin dokuz yüz kırk sekiz, sekiz Karataş yirmi üç bin altı yüz yetmiş sekiz, yedi İmamoğlu yirmi yedi bin dokuz yüz otuz sekiz, altı Kozan yüz otuz bir bin altı yüz otuz üç, beş Ceyhan yüz altmış bin dokuz yüz yetmiş yedi, dört Sarıçam yüz seksen bir bin altı yüz on, üç Çukurova üç yüz yetmiş altı bin üç yüz doksan, iki Yüreğir dört yüz on dört bin beş yüz yetmiş dört, bir Seyhan yedi yüz doksan altı bin iki yüz seksen altı. Adana'nın toplam nüfusu iki milyon iki yüz otuz yedi bin dokuz yüz kırk. Bu videonun da sonuna geldik. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilir, videoları beğenebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Saygılar.